Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havlu kenarımın çiçekleri turuncu açtı. Ayrıca kayalarını da farklı bir kaya modeli yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi kayamın ve çiçeğimin nasıl yapıldığını gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar, havlu kenarım için ben e, kutular ördüm tığla. Bunun üzerine de zürafa yaparak kayalarımı hemen oluşturdum. Şimdi siz isterseniz direkt havlunuzun üzerine zürafalarınızı yaparak başlayabilirsiniz. Zürafamı yaparken bu kutuların üzerine arkadaşlar hepsine e, tek tek batmadım. Çok seyrek olduğu için. Gördüğünüz gibi arada bir aralara battım, üst kısımlara battım. O şekilde bir zürafa oluşturdum. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Daha sonra e, bu farklı kayanın yapılışını yine göstereceğim sizlere. Çiçeğim için de böyle gümüş rengi bir e, çiçek kullandım. Bu boncukları şimdi her yerde bulabiliyorsunuz. İsterseniz çiçeğinizin ortasına e, farklı bir renkte ise sarı bir boncuk kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi gümüş rengi boncuk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Boncuğumun tam ortasından geçtim. İğnedeki ipimi sarıyorum. Şimdi bu ipimi arka tarafa alıyorum. Önde gözükmesini istemediğim için düğümümü yaptım. Her defasında ortadan geçiyorum. Düğümümü yapıyorum. Ve diğer kanadına şu şekilde yapıyorum. Şimdi iplerimiz çok aşırı bol da olmasın, sıkı da olmasın. Az sonra üzerine yapacağımız için şu şekilde sıkıştıralım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Çiçeğinizin e, daha açık bir renk yapacaksanız eğer ortasındaki bu boncuğu koyu renkte alabilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Hepsine geçiyorum.
Zaten bunlar standart olduğu için beş tane yaprağı olacak. Boncuklarımız, boncuğumuzun beş yaprağı var. Çiçeğimizin de beş yaprağı olacak. En sonuncuya geldiğim zaman bu defa hemen karşıya atlıyorum. Ve şimdi arkadaşlar şöyle, evet. Bu e, ipimin içine şöyle yaparsam daha iyi görürsünüz. Her bir ipimin içine altı tane pırpır yapacağım. Pırpırlarım yaklaşık şu boyutta olacak. Birinci pırpırımı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı. altı pırpır yaptıktan sonra hemen diğer ipime geçiyorum. Diğer ipime geçtim. Ve yine aynı şekilde pırpırlarıma devam ediyorum arkadaşlar. Bütün iplerime pırpırlarımı yapayım, tekrar göstereceğim. Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi bu son yaptığımız yaprağa, son yaptığım pırpırın üzerine çıkıyorum ve sayıyoruz bu tarafa doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya, yani buradaki yaprağıma ters sağ tarafa doğru iple geliyorum arkadaşlar. Şöyle gösterirsek, evet. Şuraya bakın, böyle altısını aldım. Şimdi aşağı tarafın düzgün olmasına dikkat ederek Battım ve zürafa oluşturdum. Yine dediğim gibi aşağıdaki pırpırlarımız düzgün olsun ve batıyoruz. Zürafamızı oluşturuyoruz. Şimdi üzerine artık yaprağımızı çıkacağız. Sonuncuya da batıyorum. Böylelikle beş tane zürafam oluyor arkadaşlar. Bu beş tane zürafama tekrar baştakine geliyorum iple. Bu tarafa gelirken sağ tarafa iğnem ipimin altında ve buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor. İpimi ayarladım ve sabitledim. Şimdi zürafalarımın üzerine tek tek batarak aynı şekilde devam ediyorum. İleri doğru. dört tane zürafam var. Ve yine baştaki zürafama geçiyorum. üç tane zürafam var. Yine aynen devam ediyorum zürafalarımın üzerine zürafa yapmaya. iki zürafam var. Şimdi sağ tarafa doğru iple geçiyorum. Tek zürafam var ve zürafamın da üzerine batarak yaprağımı bitiriyorum. Şimdi burada ipimi kopartıyorum. Tekrar ip alayım çiçek renginde. Tekrar başlangıcını göstereyim arkadaşlar size. <clears throat> Başlarken Yine gördüğünüz gibi buradaki ilkine düğümlüyorum ve ileriye doğru gidiyoruz. İleri doğru giderken isterseniz buradaki ipini aşağıya alabilirsiniz. bir, iki, üç, dört ve sonuncuyu da alıyorum. beş tane <clears throat> yine zürafam oluyor. Ve aynı şekilde ipimle sağ tarafa doğru gelerek yapraklarımı yapıyorum. Arkadaşlar son iki yaprağımı yaparken yapraklarımın uç kısmından çiçeğimi kayamın yanına ekleyeceğim. Bu yüzden iplerinizi kopartmadan bekletiyorum ki eklemek için. Çiçeğimi bir tamamlayayım, tekrar göstereyim. Arkadaşlar çiçeğimi tamamladım. E, iki tane iki yaprağımda ip bıraktım. Şimdi bu iplerle havluma ekleyeceğim. Ee, siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Önce çiçeklerinizi yapıp daha sonra da kayalarınızın arasına oturtabilirsiniz. Büyük havlu ya da e, küçük havluysa belki ara kısımları farklı olabilir arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde ölçerek ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi kayamla e, bu şekilde olması yeterli benim için. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafamdan ekliyorum. Burada da bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci zürafamdan ekleyeceğim. Şimdi eklerken ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya ekliyorum. İpimi bu şekilde tuttum. İğnem turuncu ipimin altında kalıyor ve ekleyeceğim zürafaya geçtim. İğnedeki ipimi çevirdim ve düğümümü bu şekilde sıkıştırıyorum. Tabandaki beyaz kısma yaptıktan sonra tekrar çiçeğin zürafasına bir kez daha batıyorum ve eklemiş oldum.
Şimdi diğerini alıyorum. Zürafalarınız eğer daha iri ise aralarda daha az zürafa bırakmalısınız arkadaşlar. Zaten çiçeğinizi şu şekilde tuttuğunuz zaman da e, nereye eklemeniz gerektiği gözüküyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye ekleyeceğim. Yine ipim iğnemin üzerinde, bunu da bu şekilde düğümümü yapıyorum. Bir bakalım. Evet, gayet iyi oldu. Şimdi çiçeğimin zürafasına tekrar batıp düğümümü yapıyorum ve sıkıştırıyorum. Çiçeğimizi de eklemiş olduk. Şimdi e, çiçeğimin üzerindeki yapraklar için yeşil bir ip alıyorum. Çiçeğinizi eklemeden de yapabilirsiniz aslında bunu. Ben şu an bu şekilde gösterdim. Buradaki çiçeğimin şimdi şöyle yukarıda üç tane yaprağım var. İki arasına yapacağım yaprağımı. Hemen buradaki ilk zürafasına battım. Düğümümü yaptım. Ve karşı tarafa atlıyorum. Karşıda da yine ilk zürafasına batıyorum. Yine düğümümü yaptım. Burada küçük bir köprü oluşturdum. Ve sağ tarafa doğru tekrar bu tarafa geleceğim. Köprümün içine battım. Ve buraya küçük bir yaprak yapacağız arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Üzerine batıyorum. Tekrar köprüye batıyorum. Köprüye batarken bu şekilde bırakıyorum. Tekrar buradakinin ipimin üzerine batıyorum. Ve yine aşağıya iniyorum. Aşağıya batarken serbest bırakıyorum.
Böyle yukarıda üç tane düğümümüz olacak. bir, iki, üç. üç düğüm olduktan sonra tekrar aşağı iniyoruz. Aşağıya inerken de ipimi serbest bırakıyorum. İpimi kopartıyorum. Şimdi diğer tarafına yapacağım. Diğer tarafına da aynen bu şekilde denk gelmesi için arkadaşlar ben tersinden başlıyorum. Ve yine aynı işlemi tersinden yapıyorum. Bu şekliyle e, aynı olmuş oluyor. İlk zürafasına battım. Karşı taraftakinin de ilk zürafasına batıyorum. Aynı karşıda bıraktığım köprü kadar bir köprü bırakıyorum. Ve şimdi bu köprünün içine battım. Ve burada yine küçükten başlayarak pırpırlarımı yapıyorum. Küçükten başladım. Üzerine batıyorum. Yine köprüye batıyorum. Ve yine ipimin üzerine batıyorum. Yine köprüye iniyorum. Yukarıda üç tane e, düğüm olana kadar devam ediyorum. Sonuncu düğümümü yaptım ve yine aşağıya iniyorum köprüye. Yaprağım bitmiş oluyor. Ütü için şöyle elimle bir düzelttim. Evet, çiçeğimiz bitti. Ee, şimdi kayamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar kayamı yaparken ben iki tane iğne kullandım. Bu şekilde daha kolay oluyor. Çünkü buraları kopartmanız gerekiyor. Sürekli ip e, değiştirmek yerine iki iğne kullanmamız çok daha kolay. Şimdi hemen turuncuyla başlıyorum. Yine az önce yaptığımız gibi çiçeğimle kayamın arasında beş tane zürafa bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zürafama hemen düğümümü yapıp ipimi başlıyorum. Şöyle tutayım. Bir zürafa ilerisine atlıyorum. Zürafa yaptım ve bu köprünün içine batarak pırpırlarımı yapacağım. Buradaki başlangıç ipimi keseyim.
Üç tane pırpırdan oluşuyor kayamız. Ee, daha doğrusu çiçeği. Şu an küçük bir pırpır yapıyorum. Bunun e, özelliği arkadaşlar, pırpırımızı küçük yapıyoruz. Üzerine atladığımız ipi daha serbest bırakıyoruz. E, bu şekilde daha farklı gözüküyor. Şimdi pırpırımı yaptım. Hemen üzerine batıyorum. Ve tekrar aşağıya köprüye iniyorum. Köprüye inerken düğümümü yaptım. Ve aşağıya inerken ipimi bol bırakıyorum. Yine aynı şekilde bu köprünün içine küçük bir pırpır yapıyorum. Üzerine batıyorum. Ve yine köprüye iniyorum. İnerken de ipimi serbest bırakıyorum. Böyle üç tane yapıyoruz. Tabana indim. üç taneden sonra ileriye doğru ilerliyorum. Az önce de dedim, e, zürafa sıklığınız daha sık, daha seyrek olabilir. Ben burada üç tane zürafa bırakacağım. E, dört tane bırakıyorum arkadaşlar zürafamı. Arada dört tane zürafa yaptım. Şimdi hemen önündeki zürafaya batıyorum. Ve bunun sağa doğru tekrar iple geliyorum. Şimdi içine yeniden pırpırlarımı yapmaya başlayacağım. Bir tek bu taban sırasında ipimizi kopartmadan e, zürafalarla ilerliyoruz. Diğer kısımlarında iplerimizi kopartacağız. Devam ediyorum.
Şu şekilde yaptığınız zaman birbirine yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Çok ayrık da olmayacak, çok birbirine de girmeyecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. dört tane turuncuyu yan yana yapıyoruz. Daha sonra üzerine nasıl yapılacağını yeniden göstereceğim. dört tane turuncuyu yaptıktan sonra şimdi üstlerine yeşili yapıyoruz arkadaşlar. Yeşili yaparken şu şekilde göstereyim sizlere. Son yaptığımız buradaki ipe bağlıyorum ipimi. Bu defa tek tek yapıyoruz. Hepsini kopartıyoruz. Karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafa geçtiğimde küçük bir köprü bırakıyorum buraya. Ve hemen içine batıyorum. Sağ tarafa doğru geliyorum. Bunun üzerine şimdi aynı şekilde e, pırpırımı yapıyorum. Böyle sürekli azalarak kaya şeklinde devam ediyor yukarıya doğru. Aralarda hep ipleri gözükeceği için e, taban kısmında zürafa ile geçiş yapıyoruz ama ondan sonrasını artık e, sürekli kopartmamız gerekiyor. Böyle yapıyoruz ve iplerimizi kopartıyoruz. Demiştim az önce de e, iki tane iğne kullanıyorum bu aşamada. Böyle daha kolayıma gidiyor benim. Şimdi hemen diğer rengimi aldım. Yine aynı şekilde bu defa da yeşilimin üzerine batıyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Gördüğünüz gibi ipimi tekrar karşı tarafta da e, düğüm içine alıyorum. Böyle bir köprü oluşturdum. Şimdi sağ tarafa doğru geleceğim. Hem de aynı zamanda içine batmış oldum. Bu sıramda da turuncu yapıyorum. Pırpır yaptık. Üzerine battık ve tekrar aşağıya indik.
Yine üç tane olunca ipimi kopartacağım ve e, bu ikisinin arasına yapacağım. Evet arkadaşlar, e, kayamın modeli de bu şekildeydi. Hepinize kolay gelsin diyorum. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.